Atık su arıtma tesisine çıkan sular ikinci arıtmadan geçirilerek Meke Gölü'nün yeniden hayat bulmasına katkı sağlayacaktır. Meke Gölü can bulacaktır, eski doğal güzelliğine yeniden kavuşacaktır. Karapınar Atık Su Arıtma Geri Kazanım Tesisi toplamda 8,5 kilometrelik bir iletim hattı aracılığıyla Meke Gölü'ne su temin edecektir. Göl çevresindeki yeşil alanların sulanması sayesinde peyzaj çalışmalarına da katkı sunacaktır. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın ilgili kuruluşu olan İller Bankası olarak destek olduğumuz bu çalışmaların hem yerel ekonomiye hem turizme hem de halkın yaşam kalitesine pozitif bir katkı sağlayacaktır.